Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Kova burçları, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar, altı on üç Ekim haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli geçirin arkadaşlar. İki konu kafanızda ilişkilerle alakalı arkadaşlar. İki mevzuyu çözmem lazım dediğiniz evliliğinizde ya da ilişkinizde mevzuları hafta sonu el sıkışarak çözersiniz görseli var. Bakalım falınız nasıl? Hemen şurayı bir açalım. Allah Allah geliyor. Bu hafta para konularına dikkat edilmesi lazım bir kere. E, nazarınız var arkadaşlar. Üzerinizde nazar enerjisi, ekstrem bir enerji var yani. Enerji alanınız kirlenebilir. Dikkatli olun. Haneniz karışık bir kere. Hane konuları, hanedeki kişiler. Çok çok konu, çok mevzu. Yani o tamam, bu tamam, çöze çöze gitmeye çalışıyorsunuz ama konular çok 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 kafa karışık. Bu konularla alakalı bir bilinmezlik görseli var. Şimdi pazartesiden başlayalım, çözmeye çalışalım. Bir kişiyle aranızda bir kese, bir borç alacak durumu var bir kere. Bu konuyla alakalı e, anlaşmaya çalışıyorsunuz ama anlaşamadığınız, tartıştığınız bir mevzu önünüze düşebilir. Bu ilişkiler için de geçerli aslında. Bir konuda, parasal bir konuda çözüm bulmak adına tartışmaya açık bir gün. Siz burada sert ve sinirli taraf olarak görünüyorsunuz. Karşınızdaki kişi aslında ılımlı, bazı şeyleri çözmek ya da destek olmak adına sizinle konuşma, görüşmeler yapabilir. Bu ilişkilerde sizin takılı olduğunuz, askıya aldığınız, konuşmadığınız ama bu hafta ortaya çıkartacağınız bir mevzu, mevzuda biraz sert olabileceğinizi de gösteriyor. Ama çözülür bu arada, önü açık. Çarşa, şey, Salı gününe baktığım zaman bir E, Edirne'nin E'si ya da Manisa'nın M'si. Eliyle size bir şey uzatan bir kişiyi görüyorum. Bu eliyle uzattığı şey her neyse aslında sizi denkleştirecek, rahatlatacak bir konu. Yani aileden bir kişinin desteği, sevgilinizin desteği, eşinizin desteği gibi düşünebilirsiniz. Denkleştirmek istediğiniz, toparlamak, çözmek istediğiniz bir konuda bir el size destek oluyor. Görselleri var. Çarşamba günü sanki bir kuş ama kuşun üstünde bir güneş var sanki. Yani haneye bir haber gelecek ve bu haber aslında hanedeki bir karışıklığı çözecek bir ya da iki, hanenizde güzel bir enerji ortaya çıkacak. E, şimdi nazar ya da bu tarz şeylerde aslında ben evin e, havalandırılması en güzel enerjiyi açan yerdir bir kere evlerinizi. Hani e, çarşamba gününe de güzel bir enerji olduğu için belki e, tütsü yakma, dua etme gibi ritüeller o enerjiyi daha da büyütebilir diye bir parantez içerisinde bilgi vereyim. Cam kapı açmak en güzel ama bu arada.
Buradaki o güzel enerji aslında haftanızın biraz daha sakin ama karışık geçmesini sağlıyor. Burada ben anladığım kadarıyla kovaların bu hafta ilişkiler ya da hane, hanedeki kişiler, hanedeki konularla alakalı kafasında çok fazla konu mevzu var. Kafa karışıklığı görseliniz net olarak tüm haftaya yansımış diyebilirim. Çözülmesi gereken, askıda kalmış, bir süredir aksattığınız konuları bu hafta gündeminize alıp biraz karışık bir hafta geçirebilirsiniz arkadaşlar. Perşembe ve Cuma'ya baktığım zaman gene dediğim gibi dört koldan bazı mevzuları, bazı meselelere el atmaya çalışıyorsunuz. Bunlar yalnız aynı zamanda çok küçük meseleler. Hani bir ev hanımı için evde toparlanması gereken dört oda gibi. Hani böyle çok da büyütülecek, sıkıntı yapılacak değil. Uzayan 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 çözülemeyen konular daha çok sıkmış gibi bir görsel var. Ee, özellikle hafta ortasından sonra ilişkilerde kalp görseli, e, aynı zamanda e, birlikteliklerde olumlu konular, mevzuların ortaya atılabileceğini gösteriyor. Burada e, çarşamba günü mesela aşk beklentisi, birinin iletişime geçmesi, yeni bir ilişki olur mu acaba düşünceleri çok daha yoğun çıkmış. E, bir A harfi cuma günü için var. A harfindeki bir kişiyle sanki e, hani eller birleşmiş, bir destek gene aynı görselde çıkmış. Bir destekle bir konuyu çözeceksiniz. Burada uzaktaki bir kişinin bir derdinin haberini de alabilirsiniz. Uzaktaki bir kişiye bu destek verenle birlikte o tarafa bir destek yönlendirebilirsiniz. Bir hayır işi gibi görselleri de var aslında, olabilir. Hafta sonu arkadaşlar çevrenizde hep bir insan ve o insanla bir koşuşturmanız var. Şimdi evli olan için belki çocuğu, belki eşi ama sevgilisi olan için de sanki sevgiliden çok bir arkadaş gibi, her zaman yanınızda olan bir dost gibi görünüyor. Hafta sonu sanki e, öyle ya da böyle bir kişiyle bir konular, bir mevzular toparlansın diye geçiriyorsunuz gibi de bir görsel var. Burası ilginç. Sakin ama biraz kafa karışıklığınız olduğu için çevreye belki karışık görebilirsiniz. Burada tabii ki hafta başındaki karışıklık hafta sonunda daha da azalmış. Ee, bir yardım, hafta sonunda sanki böyle bir yardımsever görsellerinde elinizle böyle birilerine bir şeyleri uzatır görsellerinde görüyorum açıkçası. Bu anne baba, aile bireyleri, kuzen, akraba bir yardım, bir destek ama topluluk var. Yani bu hafta geneliniz belki de arkadaş grubuna girecek, işte ne bileyim akraba grubuna girecek. Yoğunluk var, yoğun konuşma, yoğun düşünce görsellerinde çıkmış. Pazar günü de bir konuya inat edeceksiniz. Burada ilişkilerde pazar günü inattan dolayı bir tartışma yaşanabilir görselleri var. Gelelim iş ve para konularına.
Sanki elinizi ağzınıza götürmüşsünüz. Bir şeyi aslında duyurmaya çalışıyorsunuz pazartesi günü arkadaşlar. İş yerinde bir konunun üzerine basmak, takılmak, o konuyu devamlı deklare etmek anlamına gelebilir. Parasal bir mevzunuz vardır, çalışmıyorsunuzdur. Bu parasal konuyla alakalı çevrenizdeki insanlara bu durumu hatırlatmak, gene aynı şekilde konuşmak anlamına gelebilir. Ama burada sıkıntılısınız. Kafanızın üstünde çözemediğiniz, tartıştığınız, çözüm bulmam gerekir dediğiniz bir alan oluşmuş. Burada geçmişten bugüne gelen bir konuyla alakalı çevrenizde iki üç kişiden destek almaya çalışabilirsiniz. Sesinizi duyurmaya çalışıyorsunuz burada yalnız. Ana konu bu, ana tını bu aslında falımızda. Şimdi pazartesi günü ve salı günü aslında bu konular, bu mevzular konuşulurken çarşamba bir rahatlama, bir ferahlama görseli var. Yani pazartesi ve salı uğraştığınız iş, uğraştığınız para meselelerinde rahatlarsınız ifade eder bu. Gayet de güzel genişleyen bir yola adım atmış görsellerinde çıkıyorsunuz. Fakat perşembe günü elinde e, sopa görselleri olan birisi var. Bu iş yerinde tartışma yaşanabilir. Parasal konularda bir kişiyle tartışabilirsiniz. Burada aslında e, gözünüze sokulan bir konu var. Hani böyle e, durduk yere bir konu açılıyor ve sopa aslında sizin elinizde de görünüyor. Bir kişiyle tartışabilirsiniz. Ani ortaya çıkan bir durumdan dolayı parasal bir konunun ortaya çıkmasına kızabilirsiniz. İletişim yoğun, hafta sonuna doğru bu konuları geride bırakıyorsunuz ama kafanız karışmış arkadaşlar. Kafa karışıklığı deyin, kafa yorgunluğu deyin, kafam vıcır vıcır oldu böyle içinde geziyor bütün konular deyin. Hafta sonuna ne diyeyim size, biraz böyle uzanmış görselleri de var ama üstünüzde de insanlar var sanki. Hani <clears throat> hem düşünüp karışıklığın içerisindeyken bedensel olarak dur dinleneyim deseniz de iki kişinin sizi elinizden çektiğini, bir yere para harcatmaya götürdüğünde ne yazık ki görüyorum arkadaşlar. Yani bu hafta aslında karışık bir hafta. Gördüğünüz gibi falınızda aslında dil, dil, dillendirmeye çalıştım ama karışıklıkların içerisinden bir şeyleri bulabilmek kolay değildi. Karışık karışık konular, mevzu, aman bu ne ya falan olabilirsiniz yani. Şimdi önünüzde bir sıkıntı var. Dikkat ederseniz burada bir kafa var. Şu kocaman şeyin arasına vücut girmiş. Yani önünüzde iş ve para konularıyla alakalı çözmek isteyip de çözemediğiniz konular var. E bu surat, bu kafa hali üzgün. Ama şuradaki kişi kim ise sizin önünüzde iki konu, iki mevzuyla alakalı bir süreç açacak. Artı şurada dikkat ederseniz bir L harfi var. Buradaki kişiyle alakalı eli.
Bir haber gelecek size, iş yerinize ya da parasal konularla alakalı. Çok iyi bir haber değil yalnız bu haber. Yani gelen haber aslında sizi aşağıya bastıran bir haber, üzebilecek bir haber. Fakat bu kişi kim ise bu kişi L harfi olabilir bu arada. Yine buradan U harfi de olabilir. Sizin bu almış olduğunuz haberden etkileneceğiniz alanın önünü açacak. Yani açmak ne demek? Bu konuya e, üzülmenize engel olacak yardımlarda bulunacak diyebiliriz. Bu aslında sizin pazartesi, salı, çarşamba buradan ekleyebileceğim bazı konuları, bazı sıkıntıları çözmeye çalışırken bir kişiden destek alarak önünüzü rahatlatacak, açacak bir alana girdiğinizi gösterebilir. Artı şurada da dikkat ederseniz bir kişiyle bir konuşma ya da bir el sıkışma durumu var. Bana kalırsa şu ağır yük dediğimiz alandan çıkışınıza iki kişi destek olacak. Burada e, sözünüzün dinlenmesi dahi olabilir. Beklentinizin karşılanması dahi olabilir. Ama o iki kişi kimse biraz parasal konuda size destek verecek iki kişi olarak görünüyor arkadaşlar. Güzel bir hafta diliyorum. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Kötüleri evrene gönderelim. Sağlıklı, sıhhatli güzel bir hafta geçirelim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.